Herkese yeniden merhabalar. Bugün yine Torun Yayınları'nın Milli Eğitim İngilizce ders müfredatına uygun olarak hazırlanan İngilizce serisini incelemeye devam ediyorum. Ortaokul düzeyinde kalmıştık. Sıradaki kitabımız 7. sınıf düzeyindeki kitabımız. Diğer kitaplarda olduğu gibi 7. sınıf kitabında da arka kapakta kitabın içinde bulunan 5 farklı İngilizce hikayenin kapakları ve isimleri bulunuyor. Gördüğünüz gibi Milli Eğitim Bakanlığı İngilizce ders müfredatına göre hazırlanmıştır ibaresi de bulunuyor. Görseller ve puntolar bu şekilde. Diğer kitaplarda olduğu gibi de hikayelerin sonunda şöyle göstereyim. Bir mini quiz bölümü bulunuyor. Bu mini quiz bölümüyle beraber hem okulda öğrendikleri konuların pekiştirmesini yapmış oluyorlar, hem de okudukları hikayeyle ilgili kendilerini test etmiş oluyorlar. Bu arada YouTube kanalımızda bu 7. sınıf kitabımızın seslendirilmiş hali de mevcut. Saniye Büşra Usta hocamız tarafından gerçekten güzel bir şekilde seslendirilmiş. Dilerseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki kitabımız 8. sınıf kitabımız olacak. Serinin son kitabı 8. sınıf düzeyinde. Görüşmek üzere.